Merhaba arkadaşlar. Bugün size Windows I S O dosyasını U S B belleğe nasıl yazdıracağımızı göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımıza bir adet en az sekiz gigabayt boyutunda bir flash disk takıyoruz. Sonrasında ise internet tarayıcımızı açarak Rufus yazıyoruz. Çıkan sonuçlarda ilk sayfadaki Rufus'un kendi sitesine giriyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. İndir kısmının altında şu an en son güncelleme olan Rufus üç nokta beşe tıklıyoruz ve uygulamamız iniyor. İndikten sonra tarayıcıyı kapatabiliriz. İndirilenler klasörünü açıyorum. İndirilen programı tekrar basarak açıyorum. Çevrimiçi güncellemeyi denetlemesin mi diyor. Ben hayır diyorum. Uygulamam açıldı. Şu an direkt flash diskimi görüyor. Burada dikkat edeceğiniz tek husus doğru flash belleği seçip seçmediğiniz. Ben de şu an tek takılı olduğu için bu doğru. Ola ki iki tane flash takılı ise hangi flash'ı seçtiğinize dikkat edin. Bir diğer konu ise flash'ın içindeki her şeyin silineceğini bilin. Bundan dolayı flash içerisinde varsa önemli bilgileriniz bunlara yedekleyin. Çünkü flash'ın içerisindeki her şey silinecek. Flash'ımı direkt buradan gördü. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Burada disk ya da I S O yansısı seçin dediğinin yan tarafında seç yazan kısma tıklıyorum. Windows I S O dosyasımı gösteriyorum. Ben de masa üstünde bulunuyor şu an Windows on bir I S O dosyası. Şu an masa üstüne tıkladım. Buradan da Windows on bire tıklayarak şu an, e, I S O dosyasını buraya gösterdim. Burada standart Windows'a karışmıyoruz. Disk bölüm düzeninde iki seçenek var. G P T ve M B R şeklinde. Eğer yükleyeceğiniz bilgisayar eski nesil bir bilgisayar ise eski BIOS'u kullanır. Yani bu da M B R sistemi demektir. O yüzden eski bir, bir bilgisayara yükleyecekseniz M B R'yi seçmeniz gerekir. Eğer yeni bir bilgisayara yüklüyorsanız U E F I modunda yüklemeniz gerekir. Bunun için de zaten direkt G P T seçili olması lazım. Zaten Windows on bir arkadaşlar sadece U E F I destekli. Bu konuda da aklınızda olsun. G P T bölümü yani U E F I olarak seçili. Buraya herhangi bir işlem yapmıyorum. U E F I olarak zaten kalıyor. Farklı bir seçenek diyor. Burada flash belleğe istediğiniz herhangi bir isim yazabilirsiniz. Veya mesela ben Windows on bir yazıyorum. Burada varsayılan ayarlara karışmıyorum. Ve başlat tuşuna basıyorum. Bana bir uyarı veriyor. Diyor ki içerideki tüm her şey silinecek, yok edilecek diyor. Devam ediyorsanız tamama basın. Devam etmek istemiyorsanız iptale basın diyor. Ben buradan tekrar tamama basıyorum. Ve şu an işlemimiz başlıyor arkadaşlar. Ortalama bilgisayarınızın hızına göre on dakika kadar sürebiliyor.
Şu an Windows on bir D olarak bakın dosyalar oluşturmaya başladı. Bu ekranda bir işim yok. Bunu tekrar kapatabilirim. Kendisi işlemlere devam edecek. Ben şu an videoyu duraklatıyorum. Şuradaki yüzde bir nokta bir olan kısım yüzde yüze yaklaşınca ben tekrar videoya devam edeceğim arkadaşlar. Şu an videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an yüzde doksan sekizlere ulaştı. Son dosyaları da artık flash belleğin içerisine kopyalıyor. Bitmek üzere artık yazdırma işlemleri. Şu an en son bir uyarıyı verdi. Artık şurada yeşil ekranda hazır yazıyor. Bu aşamadan sonra artık Windows I S O'muz flash belleğe yazılmış oldu arkadaşlar. Bu ekrandayken kapata basıyorum. Kontrol amaçlı buradan Windows on bir olarak yazmıştık zaten sizle beraber. Şu an görebiliyorum. İçeriğine girdiğim zaman da Windows kurulum medyaları ve kurulum dosyaları karşımıza görünüyor. Şu an sorunsuz olarak yazdırma işlemi gerçekleşti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.